Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karalahana kavurması yapacağız arkadaşlar. Çok güzel, lezzetli bir yemek olacak. Öncelikle şöyle kara lahanalarımızı önlü arkalı kontrol edelim ve bol su ile yıkayalım. Yıkadığımız lahanalarımızı şöyle sap kısımlarını bir kısmını kesip alalım ve diğer kısmını ince ince doğrayalım. Bir tencerede suyumuzu kaynatalım arkadaşlar ve kaynayan su içerisine lahanalarımızı koyuyoruz. Tarifimde bir kilogram kara lahana kullanıyorum. Lahanalarımın tamamını tencereme aldım. Şimdi yarım çay bardağı bulgur ilavesi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, yarım çay bardağı bulgurumuzu da yıkadık. Lahanamızın üzerine koyduk ve şimdi lahanalar yumuşayıncaya kadar haşla, haşlıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptım. Yarım çay tatlı kaşığı daha yapacağım ve karıştıralım. Lahanalarımız ve bulgurumuz güzelce yumuşadı. Şimdi süzgeçten süzelim. Arkadaşlar lahanamızı süzgeçten geçirdikten sonra iki avucunuzun içerisine alın. Suyunu sıkabildiğiniz kadar bu şekilde sıkın. Fazla suyunu çıkarmış olursunuz. Zaten süzgeçte şöyle bir saat falan beklettiğinizde tamamen suyu çıkmış oluyor. Ama yine de eli avucunuzla sıkarak suyunu var kalmış ise onu da güzelce sıkıp çıkartabilirsiniz. Bu şekilde lahanalarımızı da sıktıktan sonra şimdi kavurma işlemine geçiyoruz. Tenceremi ocağıma aldığım bir çay bardağı sıvı yağ koyduktan sonra bir yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum. Yemeklik doğradığım iki tane soğanı ekliyorum ve bir güzel soğanlarım pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Soğanımız iyice kavruldu. Şöyle bir çay kaşığı salça arkadaşlar, fazla değil. Çok hafif bir renk versin diye koyuyoruz. Dilerseniz hiç onu da koymayabilirsiniz ama azıcık bir renklenince de güzel oluyor. Görüntü güzel oluyor. Hafif bir, evet, şimdi Her şey çok güzel. Bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber. Karıştırıyoruz ve şimdi kara lahanalarımızı soğanlarımıza ilave ediyoruz. Lahanamızı haşlarken tuz ilavesi yapmıştık ama arkadaşlar kavururken de bu şekilde çok azıcık üzerine tuz eklersek, serpiştirirsek o da daha bir lezzet veriyor. Bu şekilde tuz, tuzumuzu da serptikten sonra güzelce karıştırıyoruz. Soğanla lahanamızı birbirine böyle yediriyoruz. Bakın misler gibi bir Karadeniz yemeği, kara lahana kavurması. Çok da güzel oluyor arkadaşlar. Kanalımda kara lahana çorbası da var. E, yemeği de var. Kanalıma bir göz atarsanız. Bu arada abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirim zilini açarsanız bundan sonraki tariflerimden de haberdar olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet, bir tarifin daha sonuna geldik. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.